İz Televizyonu'ndan herkese merhaba sevgili izleyiciler, günaydınlar. Ben Nil Kahramanoğlu, Gündem Özel'le birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Türkiye Okul Yemeği Koalisyonu temsilcisi, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği İzmir Şubesi Başkanı Aslı Tamtürk. Biliyorsunuz okullarda bir öğün ücretsiz yemek meselesi uzun süredir ülke gündeminde. Birçok kesim öğrencilere bir öğün de olsa ücretsiz yemek verilmesini talep ediyor iktidardan. Ancak bu talepler henüz karşılık bulmadı. Özellikle muhalif belediyelerin pilot uygulamaları var ama bunlar tabii ki yeterli değil. Bunları konuşacağız. Geçtiğimiz günlerde mecliste de bir önerge verildi ve AKP ve MHP oylarıyla reddedildi bu. Onu da konuşacağız. Sizlerin de soruyorum, görüşleri olursa bekliyoruz diyelim. Aslı Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyi diyelim, iyi olalım adettendir.
İyi olacağız. <laughs>
Umarız diyelim. Şimdi okul yemeği, ücretsiz bir öğün okulda yemek meselesi son dönemde çok konuşuluyor. Çünkü Yıkıcı bir yoksulluk yaşıyor, derin bir ekonomik kriz yaşıyor Türkiye ve özellikle çocuk yoksulluğu da bu ülkenin en büyük problemlerinden, meselelerinden biri. Üstüne çokça eğilmemiz gereken, belki de en önemli gündem maddesi yapmamız gereken meselelerden biriyken siyasetin o günlük tartışmalarında çok fazla geri planda kalıyor.
Maalesef.
Siz de Türkiye Okul Yemeği Koalisyonu olarak bu meselenin gündemde olmasını, hayata geçirilmesini ve çocukların bir öğün de olsa karnını sağlıklı bir şekilde, ücretsiz ve sağlıklı bir şekilde doyurabilmesi için çaba sarf ediyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partili Milletvekili Ali Gökçek, İstanbul Milletvekili, 2 gün önce bir önerge verdi, kanun teklif verdi, özür dilerim, ücretsiz yemek verilmesi konusunda çocuklara.
Evet, evet.
AKP ve MHP reddetti. Şimdi bir buradan başlayalım isterseniz. Biz sürekli gündeme getiriyoruz, biz sürekli talep ediyoruz ve iktidar cenahı tarafından sürekli reddediliyor. Ve bütçe yok gerekçeleriyle reddediliyor. Herkese her şey bütçe varken çocuklara neden bütçe yok, neden reddediliyor?
Evet, öncelikle teşekkür ediyoruz. Böyle toplumsal sorunların söz sesi olduğunuz için. Ben de tutanaklarını okuyarak, o gün izleyemedim meclisi.
Hı hı.
Daha sonra tutanakları okuduğumda gerçekten böyle durumlarla karşı karşıya kaldığımızda üzülüyoruz. Çünkü meclis tam da Ulusal Egemenlik Haftası'na girdiğimiz noktada egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazısının her gün ve her an hatırlatıldığı bir mecliste halkın iradesini temsil eden, halkın iradesiyle seçilen vekillerimizin bu yasaya halkın sesini kulaklarını kapatarak itiraz etmesine anlam vermek mümkün değil. Ve bunun tartışmayan, bunun bir savunması da yok. Çünkü gerçekten her 4 çocuktan birinin açlıkla mücadele ettiği, hatta 1 milyon çocuğun, yani 18 yaş altı çocuğun eğitim hakkından mahrum kaldığı günler yaşıyoruz. Bu 1,5 milyon rakamı çok önemli. Toplam öğrenci sayımız bizim normalde 18 milyon. Ekstradan, yani normalde 20 milyon olması gereken rakam 18 milyon şu an. Bu çocukların kimi çalışmak zorunda olduğu için açık öğretimi tercih ediyor, uzaktan okulu devam ediyor. Kimi MESEM'lerde asgari ücretin belli bir oranının altında, hatta iş güvenliği açısından ağır riskli kabul edilen işletmelerde haftanın 3 günü staj gerekçesiyle çalışmak zorunda olduğu için eğitim hayatından mahrum kalıyor. Yaklaşık 900 bine yakın çocuk da okula devam edemiyor. Bakın en yakın günlerde, yani tam bu okul yemeği, bir öğün ücretsiz okul yemeği ve sağlıklı suya erişimin konuşulduğu, mecliste konuşulduğu sıralarda verilen bir soru önergesi de kırsal bölgede 30 tane ilköğretim öğrencisinin ve anaokulu öğrencisinin eğitim gördüğü daha 1,5 yıl önce açılan bir okulun kapatılması üzerineydi. Yani dün de köy enstitülerinin kuruluş yıl dönümünü kutladık. Okul yemeği sorunun bir parçası. Yani şu an siz 4 kişilik bir ailenin açlık sınırının 80 milyona yaklaştığı, gıda enflasyonunun dünya gıda enflasyonu artış oranının altında kaldığı bir ülkede insanların tavuktur, ettir yani protein alabilecekleri gıdaya erişiminin güvenceli erişimin sınırlı olduğu koşullarda bu olmazsa olmaz. Diyebilirsiniz ki sosyal yardım veriyorsunuz. Ama sosyal yardıma zaten muhtaç bırakmamalıyız biz bu toplumu. Yani sosyal devletin, sosyal adaletin anayasal olarak bir hak olduğu bir ülkede hiçbir yurttaş sosyal yardıma muhtaç bırakılmamalı. Bu bir başarı göstergesi değildir zaten.
Hı hı.
Dolayısıyla biz Türkiye Okul Yemeği Koalisyonu'nun İzmir Okul Yemeği Koalisyonu bileşenleri olarak sürekli olarak bulunduğumuz her ortamda bunu dile getirmeye çalışıyoruz. Gıda güvencesizliği, gıdaya eşit koşullarda erişim ve bunun okullarda, yani yapacağınız şey sabahleyin sınıfa bir sağlıklı bir ki çocukların alerjen oranları, yani gıda güvencesizliğinden dolayı alerji, gıda alerjisi gibi sorunların nüksettiği ve yükseldiği bir dönem yaşıyoruz. Sağlıklı gıdanın, okul gıdası, dün Gıda Mühendisleri Odası Başkanımız Ulaş Bey'le de bir telefon görüşmemiz oldu. Özellikle altını çizdi. Okul gıdası ibaresinin olduğu gıdaların erişimi çocuklara oldukça önemli. Lütfen bunu dile getirin dedi.
Hı hı.
Hala dedi çocuklar zaten ücretsiz alamadığı gıdalara okul kantinlerinde de okul gıdası ibaresi olmayan gıdalar satıldığı için zehirlenme durumlarının giderek arttığı günler yaşıyoruz dedi.
Arttı. Hı hı. Hı hı.
Yani sağlıklı okul gıdası niteliği taşıyan gıdaların sabah kahvaltısında, öğle yemeğinde ücretsiz olarak çocuklara verilmesi, temiz suya sağlıklı erişiminin sağlanması sosyal devletin, sosyal adaletin konuşulduğu bir ülkede her bireyin hakkıdır.
Hı hı.
Biz yurttaş olarak sorumluluklarımızı yerine getirmekle nasıl yükümlüysek, devlet de bu sosyal hakları, sosyal hakların güvencesini bize sağlamakla yükümlüdür. Mecliste oturan vekillerimiz de bunu karşılıklı atışmaya çevirmeden bunun bir hak olduğu noktasında birleşerek gerekli destek sağlanmalıdır. Birçok tartışma var. Bunun için bu kadar harcama yapılırken sadece 4,5 milyar dolarlık bir gıda mı çocuklara sağlanamıyor gibi. Ya bu tartışmalara bile girmeye gerek yok. Biz bir sosyal devletiz. Sosyal adaleti sağlamakla mümkünüz. Ben halk benim Mecliste temsil vekaletini verdiğim vekiller de bu konuda bu hakkın arkasında durmalılar. Yani bu konuya çok girmek istemiyorum ama o insanlar da aynı zamanda anne baba.
Hı hı hı.
Yani bunun hayır deme gerekçesini ben anlamakta güçlük çekiyorum. Bir birey olarak, bir anne olarak. Dolayısıyla bununla ilgili de önümüzdeki günlerde yine gerekli basın açıklamalarıyla, kamuoyu bilgilendirmeleriyle gerekli iradeyi göstereceğiz.
Hı hı hı. MESEM'e vurgu yaptınız. Mesela en önemli meselelerin başında geldiğini düşünüyorum bu konunun. Çünkü bu sadece yemekle ilgili, beslenmeyle ilgili bir mevzu değil. Yani bir haftada 4 tane çocuğun çalıştıkları yerde öldürüldüğü, iş kazaları yüzünden hayatını kaybettiğini duyduk.
İş kazaları.
Yani bu bir kere yoksulluk en büyük gerekçe çocukları okullardan koparan, uzaklaştıran. Yoksulluk sebebiyle okullardan uzaklaşmasını engelleyecek bir şey, eğitim hakkına erişmesini sağlayacak bir şey ve dediğiniz gibi sosyal adaleti de sağlayacak bir şey. Yani aslında bütüne baktığımızda ya sadece işte bütçe yok, yemek veremeyeceğiz ya bir öğün karnını doyursa ne olacak, doyurmasa ne olacak, bu kadar büyük mesele yapmanızın gerekçesine gibi söylemlerin de ne kadar boş olduğunun göstergesi. Çünkü totalde bir sistemin işlemesi, yürümesini sağlayan ayaklardan, basamaklardan birisi bu.
Aynen. Kesinlikle. Zaten bu olaya bütüncül bakmak gerekiyor. Olay sadece çocuğun o gün karnının doyması değil. Biz bu sene 102. yılını Ekim ayında kutlayacağımız bir cumhuriyetten bahsediyoruz. Ondan öncesi de var bu ülkenin. Sonuçta bu ülkeyi, bu toplumu gelecek nesillere taşımak gibi bir sorumluluğumuz da var.
Hı hı.
Sadece bugüne dair bir sorumluluğumuz yok. Gelecek sağlıklı nesiller için, güvenli bir toplum ortamı için, gelişmekte olan bir ülke konumundayken bugünlerde Avrupa ülkesi miyiz, Orta Doğu ülkesi miyiz diye tartışmaların göbeğindeyiz farkındaysanız. Dolayısıyla bizim dünyada gelişmiş bir ülke olmamız için, çağdaş bir toplum olmamız için bugün çocuk olan nesillerin ya da bugün olan neslin, yani gelecek nesili temsil ediyor. Bu nesillerin sağlıklı yetişmesinden de sorumluyuz.
Hı hı.
Kültürel birikiminden, bu kültür mirasımızın aktarımı açısından da önemli. Dolayısıyla sağlıklı gelişimi çok önemli. Bu küçük yaşlardan itibaren başlar. Barış içinde yaşamamız açısından önemli. Sosyal adalet. Yani bakın biz hala Ahmet gibi işte kuryelik yaparken katledilen gençlerimizin acısını taşıyoruz.
Hı
Acısını yasını tutuyoruz. Adalet istiyoruz. Ama adalet bu cinayetleri, bu toplumsal sorunları doğuran nedenleri çözdüğümüz zaman tam adalet olacak. Dolayısıyla bu nedenlere odaklanmamız gerekiyor.
Bu ülkede yaşayan yurttaşlar olarak hepimizin ortak sorumluluğu. Biz vatandaşlar olarak devletten anayasal haklarımız çerçevesinde bunu talep etme yükümlülüğümüz var. Yani izleyip ah vah vah görüyor musun ne oluyor demek yerine de bu Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her vatandaş, her veli, okul velisi, her birey, kendi çocuğu olsun ya da olmasın, her bireyin yaşam hakkını, anayasal yaşam ve gelişimsel haklarını konusunda söz sahibi olmalı. Bunu ifade etmeliyiz. Örgütlü hareket etmeliyiz. Türkiye Okul Yemeği Koalisyonu, İzmir Okul Yemeği Koalisyonu da zaten bu amaçla kurulmuş platformlar.
Hı hı. Şimdi siz dediniz ya ilerleyen günlerde işte gerekirse eylemler yapacağız. Yani bu konuyu gündemde tutmak için ne gerekiyorsa yapacağız dediniz.
Kesinlikle.
Zaten yüz binlerce imza toplandı. Kim belediyeler girişte söylemiştik, pilot uygulama olarak buna başladı. Bundan sonraki süreç için o neler yapılacağı konusunda da böyle biraz bilgi verirseniz. Yani bunun hayata geçirilmesi için elbette mücadele edeceksiniz ama yani ya sadece biz eylem yapacağız işte sosyal medyada bunu gündemde tutacağız meselesi değil.
Değil.
Somut olarak ne adım atılmalı ki bunun karşılığında iktidar da evet arkadaşlar yani uyguluyoruz. Çünkü geçtiğimiz yıl mı önceki yıl çok kısa bir dönem okul öncesi için uyguladılar ve sonra bitirdiler.
Kaldırıldı deprem bölgesindeki çocuklar için.
Hı hı hı. Siz neler yapacaksınız en azından koalisyon olarak?
Şimdi bununla ilgili Türkiye Okul Yemeği Koalisyonu bileşenleri sürekli Ankara'da ziyaretler gerçekleştiriyorlar. Tabii bu anayasal bir hak olduğu vurgusu olduğu için bir kere yurttaşın bunu talep etmesine yönelik girişimler yapılmalı.
Hı hı hı.
Biz Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği olarak işte Çağdaş Etkinlik Merkezlerimizde, çocuk kulüplerimizde sürekli velilerle bir aradayız. Velider nitekim okul çevrelerinde velilerle çalışmalar yürütüyor. Aynı şekilde İzmir Tabip Odası, Gıda Mühendisleri Odası da alanda çalışmalar yürütüyor. Bir kere yurttaşları bilgilendirmek bu konuda. Yani evet simgesel bir takım basın açıklamaları vesaire yapıyor ama yurttaşların hakları konusunda işte İzmir Barosu ile birlikte biz bunu yapıyoruz. Sürekli olarak kendi velilerimizle mesela dönem dönem Çocuk Hakları Merkezi'nde gönüllü avukatlarla velilerimizi bir araya getirdik. Çocuğun en temel eğitim hakkı ya da yaşamsal hakları ile ilgili bilgilendirmeler yaptık.
Hı hı.
Velider sürekli olarak bu konuda okul içerisinde, okul aile birliklerinde ya da veli meclisleri kurarak bu konuda velilerin hakları konusunda, haklarını talep etmeleri konusunda bir çalışmalar yürütüyor.
Bu çalışmalar bu şekilde devam edecek. Rakamsal verilerle konuşmak çok önemli. Bakın mesela bu Mart ayında 15-19 yaş grubu çocukların gıda harcaması geçtiğimiz Mart ayında 4982 lirayken bugün gıda harcaması olarak 6978 lira sadece 15-19 yaş için gerekli gıda harcaması maliyeti. Ki açlık sınırı da geçtiğimiz sene 16.792 lirayken bugün 23.615 lira. Asgari ücret 22.000 lira. Ve ciddi bir ekonomik buhran içerisindeyiz. İşsizlik oranları müthiş artmış durumda. Dolayısıyla işsizlik maaşları da bu oranın daha da altında oluyor. Bu rakamlarla bunları dile getirmek, özellikle velilere bunu talep etmenin en temel anayasal hak olduğu konusunda bilinçlendirmek çok önemli. Biz okul çevrelerinde olsun, yaşadığımız mahallede, yani aslında bu sadece bizim sivil toplum örgütlerinin konusu değil. Kızmak yerine otobüse mi bindik? Yanımızda oturan kişiyle diyalog kuralım. Biz diyalog kurmayı unuttuk birbirimizle. Gündemi değerlendirirken bizler bir kere tabii anayasal haklarımız konusunda bilinçli olup yanımızdaki insanı da bilinçlendirmek, onun çocuğuyla ilgili okulda yaşadığı bir sorun varsa, çocuğu sağlıklı gıdaya erişemiyorsa, herhangi bir sosyal yardımdan mahrum ise, ki sosyal yardım yine tırnak içinde söylüyorum, bizim için bir başarı kaynağı değildir. Bunu bahsettiğimiz konular bir anayasal haktır. Kahvede birlikte tavla oynadığımız kişiyi, otobüste yanımızda oturan kişiyle bu sohbet olanaklarını kurup onun da hakkını talep etmesi konusunda motive etmeliyiz. Çünkü hiçbir durum, Ahmet Taner Kışlalı'yı bu noktada anmak istiyorum. 1998 yılında galiba yaşadığımız hiçbir olay ne sanıldığı kadar, göründüğü kadar iyidir, ne sanıldığı kadar kötüdür. Önemli olan karşıt ya da karşıtın tohumlarını zamanında fark edebilmektir. Ve en sonunda da şöyle bitirmiş. Tanı konuldu, kollar sıvandı, reçeteler yazıldı, hasta ya iyileşecek ya iyileşecek diye. Dolayısıyla biz iyileşmenin çözümlerine odaklanmamız gerekiyor. Bu topyekün bir dayanışmayla olacak.
Şimdi böyle hani yayının ufaktan sonlarına geliyoruz. Bu mesele evet gündemde tutulacak. Siz de koalisyon olarak zaten bununla ilgili tüm çalışmaları gerçekleştiriyorsunuz.
Kesinlikle.
Ama siz bir de aynı zamanda Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği İzmir Şubesi Başkanısınız. Birazcık derneği de anlatın. Son dönemde neler yaptınız? Çünkü böyle hızlı bir giriş yapmıştınız.
Evet.
Yakın bir zamanda tekrar ilk yayını yaptığımızda. Şimdi o zamandan bu zamana neler oldu? İşte ilerleyen süreçte dernekle ilgili ne gibi çalışmalar var? Siz de çok aktifsiniz. Biraz onlardan da bahsedin isterim.
Evet, İzmir Kent Konseyi Başkanımızla dün bir toplantıdaydık, birlikteydik.
Dedi ki 2 ay oldu. Bizim aramız bir gün kendisiyle. 2 ay mı oldu?
Hı hı.
Ben zamanın farkında bile değilim 2 ay olduğunun. Zaten dernek tabii 32 yıllık bir kurumsal örgütsel hafızadan bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla tüm süreçlerin birimlerle yönetildiği, 9 tane birimin aktif faaliyet gösterdiği bir şubeden bahsediyoruz. Nisan-Mayıs ayları bizim takvimimizin en yoğun olduğu aylardır.
Hı hı.
Tabii biz proje ağırlıklı, yani gündelik bir kerelik etkinlikler değil de çocuklarımızın özellikle gelişimine, eğitimine katkıda bulunacak çalışmalar yürüten bir şubeyiz. Takvim olarak bahsedeceksek yakın zamanda Çağdaş Yaşam Çocuk Koromuz var. Bir yıl önce kurduk biz bu koroyu.
Hı hı.
Bizim özellikle dezavantaj, yani ekonomik açıdan kırılgan bölgelerde Çağdaş Etkinlik Merkezlerimiz ve çocuk kulüplerimizden geçtiğimiz sene 50 çocuğun müziğe, evet, ileti.
Görsellerimiz vardı bunlarla ilgili. Aslında siz konuşurken arkada da dönebilir bu arada.
Evet, müziğe ilgili, sanata duyarlı çocuklarımızdan oluşturduğumuz bir koro.
Hı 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 hı.
Bu sene 100 çocuğa çıktık. Geçtiğimiz sene Atatürk'ün yaşamını anlattılar. Bununla ilgili marşları ve türküleri söylediler. Bu sene de Atatürk'ün sevdiği şarkıları ve türküleri insan Atatürk'ü anlatıyoruz diyerek seslendiriyorlar.
Hı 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 hı.
Çok kıymetli bir organizasyon bu. Bu arada biz çağdaşlaşma yolunda her çocuğun kültüre, bilime, sanata erişme hakkını savunduğumuz için Çağdaş Etkinlik Merkezlerimiz ve Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimizin semt merkezlerinde tıpkı köy enstitüleri gibi, halk evleri gibi çalışan eğlen öğren etkinliklerimizi gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Çağdaş Etkinlik Merkezi çalışma modelimizi hayata geçiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda Konak Belediyesi ile bir işbirliğimiz var. Geçtiğimiz aylarda Ballıkuyu'da, Ballıkuyu Semt Merkezi'nde hayata geçti. Bu haftada Beştepeler Semt Merkezi'nde hayata geçti bu model. Sağ olsun Nilüfer Hanım bununla ilgili görseller, videolar hazırlandığında hemen benimle paylaşıyor.
Hı hı.
Herkes çok memnun diye o da geri bildirimlerini iletiyor. Biliyorsunuz belediyelerde tasarruf tedbirleri nedeniyle özellikle semt merkezlerinde bir takım çalışmalar hayata geçirirken bir takım maliyetsel kısıtlarla karşılaşıyorlar. Biz bu konuda bir işbirliği modelini hayata geçirdik. Bu çalışmalarımızı daha da yaygınlaştıracağız. Bunun dışında bu hafta TÜYAP Kitap Fuarı'ndayız. Sivil toplum örgütlerinin bir arada olduğu Basmane kapısına yakın bir noktada D216 yanlış hatırlamıyorsam Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği İzmir Şubesi'nin standına tüm yurttaşlarımızı, tüm çocuklarımızı ve gençlerimizi bekliyoruz.
Hı hı.
Çünkü oradaki temel vurgu şu olacak. Biz her sene bir forum gerçekleştiriyoruz. Bu sene de başlığımız adalet ve demokrasi.
Çocuklarımızın da böyle soyut bir kavram olduğu için canlandıracağı, kafalarında canlandırabileceği sorularla biz bunu oluşturduk. Yani sunduk, sosyal medyada da paylaştık, ÇYDD İzmir sayfasında.
Hı hı.
Resimler yapıp hayal ettikleri bir adil bir toplumda ne beklediklerini yazıya dökerek ya da orada görüş panomuza ileterek bizimle paylaşabilirler.
Hı hı.
Maratona katılıyoruz.
Hı hı.
Çünkü katıldığımız maratonlarda elde edilen gelir öğrencilerimizin eğitimlerini sürdürebilmeleri için burs desteği olarak ya da teknolojiye maalesef her çocuk erişemediği için teknolojik donanım bağışı olarak yansıyor. Maraton kampanyalarımızı özellikle takip etmelerini istiyoruz. Önümüzdeki 11 Mayıs'ta da Çeşme'de Salomon Çeşme Maratonu'ndayız. Kampanyalarımız önümüzdeki hafta açılacak. Hatta başvurup maratonda da yer alabilirler. En son sizin programdaydı galiba, Fizan olsa koşarız biz diye.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Aynen öyle, nerede olursa koşuyoruz. 5 Mayıs'ta da Şiir Sanat Topluluğumuzun bir konseri var. Ben ÇYDD İzmir sosyal medya hesaplarını mutlaka Instagram'da ve Facebook'ta takip etmelerini rica ediyorum.
Hı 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 hı.
Çağdaş Yaşam Çocuk Korosu'na mutlaka bekliyoruz. Tabii gelirken mendillerini de yanlarında alırlarsa memnun oluruz. O çocuklardan bazıları çok sesli çocuk korolarından giriyorlar.
Hı hı.
Seçmeleri kazanıyorlar. Bu sene hatta şöyle bir kampanya şey de var. Biz geçtiğimiz sene o Çağdaş Yaşam Çocuk Korosu'ndaki 50 çocuğu ve velisini Atanın izinde Ankara'yı keşfetmek üzere bir yolculuğa çıkardık. Bu sene de Çanakkale'de böyle bir yolculuk düşünüyoruz. Tabii bağışçılarımızın ve gönüllülerimizin desteği bu anlamda çok önemli. Yani aynı zamanda o bilincin daha da yerleşmesi için o tarihsel kimlikle buluşturuyoruz. Bu seneki durağımız da Çanakkale olacak. Bizi takip etmelerini, çağdaş bir toplum yaratma yolundaki ülkümüze, yolculuğumuza herkesin bir parçası olmak üzere davet ediyoruz şubemize.
Ağzınıza sağlık, bizler de geldiğiniz için, bu güzel sohbet için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Aslı Tamtürk, Türkiye Okul Yemeği Koalisyonu temsilcisi ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği İzmir Şubesi Başkanı. Hem koalisyon olarak okullarda bir öğün ücretsiz yemek ve su hakkı ile ilgili neler yaptıklarından bahsettiler. Hem de dernek olarak, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği olarak bu Nisan ve Mayıs ayındaki o yoğun program trafiğinden bahsetti, neler yapacaklarından bahsetti. Sosyal medya hesaplarından takip ederseniz zaten detaylı bilgileri de alırsınız. Teşekkür ediyoruz bir kez daha. İzlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyoruz. Sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.